Merhaba, BulutPress'te zengin arka plan modülü nedir, nasıl oluşturulur birlikte öğrenelim. Daha önce hazırladığım bir zengin arka plan modülünü inceleyelim. Zengin arka plan modülü, burada gördüğünüz gibi büyük arka plan görsellerini ve içine yazıları ekleyebildiğiniz bir modül türüdür. Bu modül mobil cihazlarda farklı bir görünüme sahiptir. Masaüstü cihazlarda farklı görünüme sahiptir. Fareyle üzerine geldiğiniz zaman bir animasyon efekti görürsünüz ve tek sütunlu, burada gördüğünüz gibi tek sütunlu olduğu gibi 2, 3, 4 sütunlu da yapılabilir. Ve burada gördüğünüz animasyonlar da değiştirilebilir. Şimdi bunun nasıl yapılacağını birlikte öğrenelim. Zengin arka plan modülü oluşturmak için yönetim panelimizden modül ekle düğmesine basıyorum. Sonra da zengin arka plan modülü ekle düğmesine basıyorum. Daha sonra bu modülü nereye eklemek istiyorsam, hangi sayfada yayınlanmasını istiyorsam onu seçiyorum. Sonra modül başlığını, modül konumunu ve modül tercihlerini yaptıktan sonra modülümü oluşturuyorum. Eğitim videosunun fazla uzamaması için daha önce oluşturduğum zengin arka plan modülü üzerinde birkaç deneme yapalım. Şurada zengin arka plan modülümüze geldik. Daha önce eklemiş olduğum bu resimlerden oluşturduğumuz bu modülü şimdi daha detaylı inceleyelim. İlk maddemiz masaüstü en boy oranı ve fiziksel boyutları. Buradaki seçenek bize modül içinde alt alta sıralanan her bir görselin genişliğinin yüksekliğine olan oranını ifade ediyor. Eğer biz en boy oranını kısa tutarsak burada gördüğünüz görsellerde kısa olacaktır. Eğer biz masa üstündeki sütun sayısını burada gördüğünüz gibi, yani her satıra bir tane gelecek şekilde yaparsak, en boy oranının küçük olması daha estetik bir görünüm elde etmemize sebep olur. Örneğin %20 seçtim. Masaüstü, en boy oranı ve fiziksel boyutlarını %20 yatay seçtim. Bunun anlamı genişliğinin yüksekliğine oranı %20 olacak. Şimdi bunu kaydedelim ve sonuca bakalım. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi modülümüzdeki her bir resmin arka plandaki yüksekliklerinin en boy oranları değişti.
Burada modülümüzde en boy oranlarında herhangi bir değişiklik yaptığımız zaman bu resimlerin yeniden hesaplanarak yüklenmesi ve o boyuta göre yeniden oluşturulması gerekir. Siz masaüstü en boy oranlarını dilediğiniz gibi değiştirip istediğiniz sonucu elde ettikten sonra eğer sonuçtan memnun kalırsanız en sonunda resimleri girip tek tek buradan değiştirebilirsiniz. Ama ben şimdi bu resimlerde değişiklik yapmayacağım. Çünkü birkaç farklı seçeneği incelemek istiyorum. Sayfayı yeniledim. En boy oranını küçülttük. Masaüstü en boy oranını küçülttüğümüz gibi mobilde görünen en boy oranını da belirleyebiliriz. BulutPress yazılımı yüklediğiniz her görselin en boy oranına göre hem masaüstü hem de mobilde görünen fiziksel kopyalarını oluşturur. Bu da mobil cihazlarda web sitesinin çok daha hızlı açılmasını, masa üstünde de büyük görsellerin daha estetik bir şekilde açılmasını sağlar. Örneğin mobil cihazlarda sayfayı yenilediğim gibi burada en boy oranının kare şeklinde olduğunu görüyoruz. Her bir görsel yüksekliği kare şekilde belirlenmiş. Şimdi mobilde görünen en boy oranını birazcık küçülterek aradaki farkı görelim. Buraya geldim ve sayfayı yeniledim. En boy oranını değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi mobilde farklı bir en boy oranına sahip olabiliyoruz. Masa üstünde ise farklı bir en boy oranına sahip olabiliyoruz. Siz burada kendi tasarımınıza göre en doğru seçeneği seçebilirsiniz. Mobilde ve masa üstünde görünen en boy oranlarının her bir görselin içine girdiğiniz zaman detay sayfasında da mobil versiyonunu ve masaüstü versiyonunu inceleyebilirsiniz. Ayrıca en boy oranında değişiklik yaptığınızda burada gördüğünüz gibi görseli yeniden yüklemenizi söyleyen bir uyarı mesajıyla karşılaşacaksınız. Şimdi denemeye devam edelim. Mobilde ve masa üstünde en boy oranlarını değiştirdik. Şimdi masaüstü sütun sayısını değiştirelim. Sütun sayısını değiştirmek görsellerin yan yana görüntülenmesini sağlar. Örneğin masa üstünde iki sütun yaptık ve oranımız hala %20 yatay. Kaydedelim ve sonuca bakalım. Masa üstünde %50 yani iki sütun şeklinde yayınladık. Ama en boy oranımız %20. Görüntü pek hoş olmadı. O zaman en boy oranını birazcık arttırarak şöyle %45 yapabiliriz mesela. Değiştirelim ve sonuca bakalım. Evet, böyle daha şık oldu.
Yüklediğiniz her bir görselin içindeki satırların animasyonlarını, o animasyonların sayfada yazıların hangi animasyonla geleceğini ve bu yazıların arka planında bir desen olup olmamasını veya renk olup olmamasını tek tek seçebiliyoruz. Onu da yüklediğimiz görseli düzenle düğmesine basıp ilgili satırı bularak veya yeni satır ekleyerek istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Örneğin ben burada bu zeminin arka plan rengini kaldırmak istiyorum. Sildim ve kaydedelim. Gördüğünüz gibi buradaki arka plan rengini kaldırmış oldum. Sayfayı yenileyelim. Şimdi modülümüzün diğer özelliklerini incelemeye devam edelim. Masaüstü sütun sayısını 2 sütun yapmıştık. Sütun sayısını arttırdıkça en boy oranını da yükseltmek estetik açıdan daha güzel sonuçlar elde etmemizi sağlar. Şimdi deneyelim. 3 sütunda ve %45 yatayda sonuca bakalım önce. Bakın 3 sütun yaptık ama en boy oranı %45. Bütün yazılar sıkışık oldu ve resimlerin neredeyse çok büyük bir kısmı görüntülenemez hale geldi. O yüzden masa üstündeki en boy oranını daha da yükseltiyorum. Mesela %125 yapıyorum. Bu artık yatay olmaktan çıkıyor. Daha çok dikey bir görsel haline geliyor. Bu sayede çok daha estetik bir modüle kavuşmuş oluyoruz. Sayfayı yeniledim. Dikkat ettiyseniz en boy oranında veya sütun sayısında değişiklik yaptıkça görüntü kalitesi sürekli bozuluyor ve değişiyor. Bunun sebebi bu en boy oranına karar verdikten sonra bu resimleri yeniden yüklemeye ihtiyaç duymamızdandır. Örneğin ben burada değişiklik yaptım ama burada sayfayı yenilediğim zaman sonuçtan memnun kalmadım. Bunu düzeltmek için bu resmi güncelliyorum. Buradan Yüzüklerin Efendisi'ni seçelim. Kaydet tuşuna basalım. İstediğim sonucu elde ettiğim zaman resmi yeniden yüklediğimde gördüğünüz gibi modülün ihtiyaç duyduğu genişlik ve yükseklik oranına göre resmimiz yeniden oluşturuldu. Aynı şeyi ikinci görsel için de yapalım. Düzenleye basıyorum ve görselimi seçiyorum. Kaydet düğmesine basıyorum. Modülümüzde ayarladığımız en boy oranına göre görselimiz yeniden oluşturulmuş oldu. Şimdi üçüncü görseli de yapalım.
Bu şekilde sütun sayısını değiştirebilirsiniz. Şimdi 4 sütunluyu deneyelim. Masaüstü sütun sayımızı 4'e çıkarıyorum. Sütun sayısını arttırdıkça en boy oranını da arttırmamız gerekebilir. Şimdi bakalım sonuca. Evet, daha estetik bir görüntü elde edebilir miyiz diye daha yüksek bir oran deneyelim. Şimdi bakalım sonuca. Evet, şimdi daha estetik bir görünüm elde ettik. Buradaki görselleri tabii ki yeniden değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden her değişiklik yaptığınızda yeniden resim yüklemekle uğraşmayın. Son haline getirip sonuçtan memnun kaldıktan sonra görsellerinizi değiştirin. Ben de şimdi buradaki görseli değiştireyim. Arka planın görsel yerleşimde orta olsun. Yani görseli ortalayarak kaydetsin. Şimdi sonuca bakalım. Bakın, çok daha estetik bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi diğer özelliklere devam edelim. Buradan oranı %70'e düşürüp masa üstündeki sütun sayısını da 2'ye düşürüyorum. Sonuca bakalım. Şimdi görselleri yeniden yüklemem gerekir ama şimdilik bunu yapmayacağım. Devam edelim modüldeki diğer özellikleri incelemeye. Mobildeki sütun sayısı da bu animasyonun masa üstünde kaç sütun olacağını seçmiştik. Ayrıca mobilde de kaç sütun olacağını seçebiliriz. Şu anda masa üstünde tek sütun, mobilde tek sütun, masa üstünde iki sütun olduğunu görüyoruz. Ben bunu mobilde de iki sütun yapmak istiyorum. Mobildeki sütun sayısını 2 olarak seçtim. Ve sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi mobildeki sütun sayısını arttırdık. Ama en boy oranını yükseltmemiz gerekir ki daha estetik bir görüntü elde edebilelim. Bunun için de mobilde görünen en boy oranı üzerinde değişiklik yapıyorum. %100 kare yapalım. Genişliği yüksekliğe eşit olsun veya biraz daha fazla yapabiliriz. %150 yapabiliriz. Kaydedelim. Siz kendi yüklediğiniz görseller için en doğru en boy oranına ancak deneme yanılma yoluyla ulaşabilirsiniz. Çünkü her modülün ihtiyaç duyacağı oran farklı olabilir. Yüklediğiniz görsellere bağlı olarak. Şimdi sonuçtan memnun kaldıysak devam edebiliriz. Mobil görünümden çıktım, sayfayı yeniledim. Şimdi de diğer özelliklere bakalım.
Satırlar arasında yatay boşluk, sütunlar arasında dikey boşluk. İsminden de anlaşılabileceği gibi satırların arasına 10 piksellik bir yatay boşluk koyalım. Sütunlar arasına da 10 piksellik bir dikey boşluk koyalım ve kaydet tuşuna basalım. Şimdi sonuca bakalım. Bakın satırların arasında 1 piksellik bir boşluk var. Sütunların arasında da 1 piksellik boşluk var. Sayfayı yenilediğim zaman biraz önce seçtiğim 10 piksellik boşluğu göreceğiz. Bu şekilde satır ve sütunlar arasındaki boşluğu da değiştirebilirsiniz. Şimdi onları eski haline alalım. 1 piksel yapalım. 0 da yapabilirsiniz. Sayfayı yeniledim. Şimdi diğer özelliklere bakalım. Üzerine gelince animasyon zemin, üzerine gelince animasyon içerik. Bu modül zeminden, zemindeki görselden ve burada gördüğünüz içerik metinlerinden oluştuğu için ikisi için de ayrı ayrı animasyon belirleyebiliyoruz. Mouse'la üzerine gittiğimiz zaman farklı davranmalarını sağlayabiliriz. Örneğin zemine animasyon eklemeyebiliriz. Veya görseli büyüt ve göster seçtiğimizde, sayfayı yenilediğimde bakın bütün resimler flu. Üzerine geldiğimiz zaman büyüterek daha belirgin hale getiriyor. Diğerinin üstüne geldiğimizde de onu büyüterek daha belirgin hale getiriyor. Bunun tam tersini de seçebiliriz. Görseli küçült ve göster diyebiliriz veya görseli küçült ve gizle diyebiliriz. Yani görseli küçülterek daha flu bir hale gelmesini sağlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi üstüne geldim. Görseli küçülterek daha flu hale gelmesini sağladım. Burada size bir ipucu vermek istiyorum. Bunun için buradaki görselimizi yeniden yükleyelim. Daha düzgün bir görünüm yakalayalım. Şimdi bunu yüklüyorum. Biz resmimizi yükledikten sonra BulutPress yazılımı bu resmin içerisinde kullanılan baskın rengi çıkartarak buraya kaydediyor. Baskın rengi buraya kaydettiğinde üzerine gelip de o resmi daha belirsiz hale, daha flu hale getirdiğimizde aslında arkadaki baskın rengi daha fazla göstermiş oluyoruz. Eğer siz buradaki arka plan ortalama rengini değiştirirseniz resmin üzerine geldiğiniz zaman oluşacak etkiyi de burada gördüğünüz gibi değiştirmiş olursunuz. Dolayısıyla arka plandaki baskın renk sizin animasyonunuzun nasıl görüneceğini de etkiler. Bu baskın renk aynı zamanda sayfanız yüklenirken henüz resimler yüklenmeden önce görünecek olan baskın renkte olacaktır. Dolayısıyla ziyaretçi çok fazla bekliyormuş gibi bir hisse kapılmamış olur. Şimdi arka planda başka neler yapabiliriz ona bakalım.
Görseli büyütüp gizleyebiliriz, küçültüp gizleyebiliriz ama renk tonlarıyla da oynayabiliriz. Yani renkli görselleri siyah beyaza dönüştürebiliriz. Siyah beyaz yapıp tamamını üzerine gelince renkliye dönmesini sağlayabiliriz. Renkli görselleri sepya formatına, sepya rengine dönüştürebiliriz veya blur yapabiliriz. Flu görünümlü bir bulanık görünümlü görsele dönüştürebiliriz. Örneğin siyah beyazdan renkliye seçeneğini seçelim. Sayfayı yenilediğim zaman bütün görsellerimiz artık siyah beyaz oldu. Mouse'la üzerine giderseniz o resimlerin gerçek renkli hallerini görebilirsiniz. Aynı şekilde örneğin renkli bir görseli, net normal bir görseli flu veya blur şekile dönüştürebiliriz. Sayfayı yenileyelim. Net gördüğümüz görseli flu hale getirebiliriz. Arka plan animasyonları bu kadar. Zamanla biz yazılımı geliştirdikçe daha farklı animasyonlar ekleyebiliriz. Şimdi buradaki içerik dediğimiz metinlerin animasyonlarına bakalım. O çok daha kolay. İçeriği sadece küçült. Üstüne gelince buradaki içeriklerin şu şekilde küçülmesini sağlayabiliriz. Veya içeriği üzerine gelince sadece göster. Yani belirgin hale getirebiliriz. Flu'dan daha belirgin bir hale getirebiliriz. Bakın sağ taraftaki zar zor görünüyor ama üstüne gelince netleşiyor. Arka plandaki görsel flu oluyor, blur oluyor. Öndeki yazı da daha belirsiz bir halden daha belirgin bir hale geliyor. Aynı şekilde buradaki bütün görsellerimiz de bu özelliğe sahip oldu. Modülde istediğimiz bütün düzenlemeleri bitirip sonuçtan memnun kaldıysak burada gördüğünüz bütün hataları giderebiliriz. Tek tek düzenle düğmesine basıp buradan o görselin orijinalini, daha önceden hazırlamış olduğumuz orijinal görseli yükleyerek son halini yakalayabiliriz. Anlatacaklarım daha bitmedi. Şimdi buradaki görsellerin içindeki bütün yazıların animasyonlarını, sayısını, bulunduğu konumu hepsini değiştirebilirsiniz. Bunu da burada resim düzenleme sayfasında görebilirsiniz. İçeriklerin konumunu değiştirebilir, metinleri hizalayabilir, içeriklerin yani o satırların arkasına arka plan ekleyebilirsiniz. Bu arka plana ovallik ekleyebilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi baskın rengi değiştirebilirsiniz. Ama en çok yapmak isteyeceğiniz şey muhtemelen bir URL eklemek olacaktır. Yani resme tıklayınca belli bir sayfaya gitmesini isteyebilirsiniz. Ben örneğin şu sayfaya gitmesini istiyorum. Bu sayfayı kopyalıyorum.
Sonra buradaki görsele tıkladığım zaman o sayfaya gitmesini sağlayalım. Bu görselin düzenleme ekranındayım. Sol alt köşede tıklayınca gideceği adres kısmına gitmesini istediğim URL'yi yapıştırıyorum. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Bu görsele geldiğimiz zaman bir el işaretçi simgesi çıktı. Bu görselin bir linke sahip olduğu anlamına gelir. Ama diğer görsellerde böyle bir işaret çıkmadı. Diğerine tıklıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Fakat buraya tıkladığımda istediğim sayfaya gitmesini sağladım. Sadece arka plandaki resimlere değil, bu yazılara da link verebilirsiniz. Bağlantı oluşturabilirsiniz. Bunu da deneyelim. Örneğin ben şöyle bir sayfaya gitmek istiyorum diyelim ki. Bunun adresini aldım. Şu sayfaya gelelim. Buradaki görselimizi de değiştirmiş olalım. Buraya da URL'mizi yapıştıralım. Pardon, buraya eklemeyeceğim. Satıra eklemek istiyorum. Önce resmimizi değiştirelim. Değişti. Şimdi bu satırların, şu satırda mesela bir arka plan zemini var. Onu kaldıralım. Şöyle sayfayı kaydettik. Şimdi buraya bir satır, detaylar için tıklayın gibi bir satır ekleyeceğim. Detaylar diyelim buraya. Ve bu satırın nasıl belireceğini, sağa doğru, aşağı doğru, yukarı doğru, animasyonun kaç saniye sonra geleceğini, font kalınlığını ve font boyutunu seçebiliyorum. Ama burada tıklayınca gideceği adresi de seçebiliyorum. Bunu bir butona benzetmek istediğim için buradan bir renk seçebilirim. Hatta bu butonun rengini şuradan daha şeffaf bir hale de getirebilirim. Opak bir hale getirebilirim. Ve satırın arka planına da birazcık ovallik verebilirim. Sonra bunu kaydet tuşuna bastım. Şimdi bakın, buraya bir tane buton eklemiş olduk. Şimdi buton görünümlü bir satır ekledik. Aslında arka plana bir renk verdiğiniz zaman o butona benziyor. Link verebilmek için illaki arka planına bir renk vermeniz gerekmez. Herhangi bir yazıya link verebilirsiniz. Şimdi bu iki satır arasındaki boşluğu birazcık arttıralım. Ortadaki bağlantıya tıkladım satıra. Satırın altına 15 piksellik boşluk ekle dedim. Kaydettim. Şimdi satırın altına 15 piksellik bir boşluk eklemiş oldum. Modülümüze gidip bakalım. Gördüğünüz gibi satırın altına boşluk ekledik ve bu artık bir bağlantı oldu. Burada resme bağlantı vermişken burada da oluşturduğumuz satırlardan birine bağlantı vermiş olduk. Gelişmiş animasyon modülümüz böyle. Bu modülle ilgili veya BulutPress'te kullandığınız diğer bütün modüllerle ilgili talepleriniz ve sorularınız olursa bize yeni destek talebi oluşturabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.